Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün de cinayet masasındayız ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çözmediğimiz bu cinayetin son videosu olduğunu düşünüyorum ve bu videoda her şey açıklığa kavuşuyor. Evet, çeşitli dokümanlar inceleyeceğiz, WhatsApp mesajları inceleyeceğiz ve bir Instagram profili inceleyeceğiz. O zaman kaldığımız yerden devam edelim ve ben şunu çıkartıyorum çünkü yakına bundan bakamam. Evet. Şimdi ilk önce WhatsApp mesajlarından başlamıyorum. Çünkü yorumlarda gördüğüm kadarıyla WhatsApp mesajlarını dikkatli oku yazmışsınız. Onu hani direkt belki cevabı oradan buluruz diye düşündüğüm için ilk önce şu dokümanları bir aradan çıkartalım. Biliyorsunuz ki sizlerle doküman 2'nin şifresini çözebilen var mı diye sormuştum ve çözebilen çıkmamıştı. Bir onun ipucu şeyini açtım bu arada, ben QR'ını okuttum. Bir Doc 1'den bahsedilmediği için Doc 1'in QR kodunu okuttum. Bir de Doc 2'nin QR kodunu okuttum. Belki Doc 3'ü kendimiz çözeriz. Doc 1 dosyasına dair bir şey görmemiştik hatırlıyorsanız. Doc 1'de şöyle bir şifre vermişler bize ipucu diye. Bunu çözebilirsiniz eğer şifreye ulaşıyorsunuz. O yüzden iki ipucunu açmışız. Yani ben bunu nereden bileyim? Hieroglif yazısı nereden bileyim diyorum yani açıkçası. Burada durdurup şifreyi çözmeye çalışabilirsiniz gördüğünüz şekillerle. Ben de direkt şifreyi söyleyerek devam ediyorum o zaman eğer durdurup çözdüyseniz. Şifresi AYMNTAE imiş. Hemen buradan Doc 1'e giriyorum. Burada Mısır günlüklerim diye başlıyor. 2017-2018'den bahsediyor. 5 sayfalık bir yazı var. Muhtemelen bilimsel çalışmalarını anlatmıştır. Yani tamamını okumayız. Mağaralardaki çizimlerden bahsetmiş. İşte tekrardan Mısır'a gidip araştırma yapmalıyım demiş. 2017'de çok da bir şey yazmamış. Sonra 2018'de işte oteline geldiğini, çalışmalı internetten piramitlerin özelliklerini okumuş. Yani buna size çok detaylı okumaya gerek yok diye düşünüyorum. Sadece videomuzu uzatır ve can sıkar. İşte birkaç gününü hieroglif yazı sistemini çözmeye harcamış 2018 zamanında ve artık Türkiye'ye dönme zamanım geldi. Öğrenecek çok şeyim var gibi duruyor demiş. Yani şu ana kadar sadece piramitleri ve hieroglif yazılarını incelemiş gibi gözüküyor.
Tabii 23 sayfalık bir dökümanmış bu. 5 sayfasını gördük şu anda. Doc 2 diyorum. Bunun da şifresi nasıl çözüldüğünü, bir önceki videoda çözemediğimiz şifrenin nasıl çözüldüğünü hemen söylüyorum size. Hani bu Z, N, T, Ş, J olayı vardı ya, yani tekrardan buraya koyuyorum. Kimlik ve o Z, N, T, Ş'li kağıdı. Bu ikisini birleştirip çözmemiz gerekiyormuş. Bu Z, N, T, Ş, J kimlikteki ilk baş kısmını ifade ediyormuş. Yani 29 43 1 yazılı kısmı ifade ediyormuş. Bu da şey demekmiş. Z'den 2 tane git. A, B, B olacak. İşte N'den 9 tane git. Ü olacak. Böyle büyük piramit yazıyor. Bunu da hani ipucunu da koyacağım size. Bu mantıkla çözülüyormuş şifre. Yani gerçekten bunu çözmemiz imkansız gibi bir şeydi. Umarım Doc 3'ün şifresini kendimiz çözebiliriz. Çünkü Doc 3 de vermiş yani. Doc 2'nin şifresi büyük piramit değil, Keops. Küçük harflerle Keops'muş. Bakalım. Hem büyük piramit buluyoruz hem de şifre bu değil. Keops. Onu anlamamız gerekiyor. Şimdi 2019'dan başlıyor bu belgelerde. İşte her zamanki gibi yine Marriott Otel'e vardım. Bu sefer işte geceliği neredeyse 2500 lira ama bu görüntü hiçbir şeye değişmem falan demiş. Ben belki bunlardan size de böyle kesit kesit koyarım buraya ama gerçekten çok da gerekli bilgiler değil. Yarın Büyük Piramit'in içine doğru bir yolculuğum var diyor ve Büyük Piramit'e giriyoruz galiba. Yarım saatimi bu resme bakarak geçirdim diyor. Yani resmi de koyayım size. Bilim adamı. Söyleyecek bir şeyim yok o yüzden yani. İşte bir arınmaya benzettim bu resmi diyor. Sanki hani vücudumdaki bazı şeyler iyileşiyormuş gibi gözüküyor diyor. İşte piramitlerin acaba diyor. Burada aslında bu asıl araştırma konusuna değinecek. Hani demişti ya piramidin içindeki havanın farklı olduğunu söylüyordu diye başlangıçta. Sanırım ondan bahsediyor. Yani ses dalgaları ve piramidin içindeki bir şeyin vücuda olan etkisi. Gerçekten çok sıkıcı bir yazı arkadaşlar. <laughs> Özür dilerim yani. Evet, ofiste bunları yine inceledim vesaire. Bu zaten 2019 yılıydı. Şimdi tekrar 2020 yılına geldik. Bakın diyor ki güncel teknolojide antibiyotiklerle tedavi edilen hastalıklar içinde denemeler yapmak istiyorum. Sonuçta antibiyotik yerine ses dalgası ile bir şekilde iyileşme sağlanırsa antibiyotiklerin kullanımı düşer ve iyi bakterilerin de vücutta kalması sağlanmış olur. Çok önemli olduğunu düşündüğüm bir hastalık ise zatürre hastalığı. Akciğerin iltihaplanması sonucu oluşuyor ve suçlumuz ya bakteri ya virüs ya da mantar kaynaklar oluyor. Ciğerinde bir ritmi varsa ve o ritmi piramitte yapmayı başarırsam belki de zatürre çözüm bulabilirim diyor.
Akciğer hastalıkları üzerine gidiyor yani. Bu ses dalgalarıyla çözmeyi düşünüyor. İşte çoğu güçsüz kişileri kritik seviyelere, hatta ölüme bile götürebiliyor diyormuş bu bakteri için. Evet, bu yılda hüsran, bu yılda bir sonuç elde edemedim. Yarın sabah İstanbul'a uçacağım, elim boş gidiyorum demiş. Bir dahaki sene aklımda bir plan var. Piramite gideceğim önemli yerin haritasını oluşturdum. Onu kullanarak günümü planlamak ve daha verimli kullanmak istiyorum. Önce şunu yapacağım, bunu yapacağım. Bakın arkadaşlar, bu neye benziyor size? Şimdi bunu gösteriyorum burada. Bu şu an benim de baktığım şey. Ve altında şöyle yazıyor. Önce otelimden çıkıp Mikerinos piramidine gideceğim. Ardından Kafre piramidine, sonra ise Keops, hemen dikey altında Büyük Sphinx'e, tapınağa dönüp günümü tamamlayacağım. Hatırlıyorsanız bunu da şu an buraya koyuyorum. O yüzden yaklaştırıp göstermeyeceğim size. Belki de buraya koyarım. Burada sayılar yazıyor arkadaşlar. Ve bu yazan sayıların yerini tarif ediyor. Şimdi ilk önce Mikerinos Otele diyor. Yani 3. Arkadaşlar sonunda bir şifreyi çözüyoruz. Sanırım Dok 3'ün şifresi bu. Evet, Dok 3'te şifreli. Hemen bunu deniyorum. 3, 8, 2, 6, 11. Enter. Olmadı. Bir şey mi unuttuk? Biri yazmamışız. Biri de ilk otelden çıkacak ya da otele dönecek olarak mı? Yok, otelden çıkacak. Birle başlayalım şifreye. Evet, tamam, çözdük. Bir yazmayı unutmuşuz. Yani otele uğrayacak da ondan sonra gezmeye başlayacak ya. Onu unutmuşuz. Bu yıl çok umutluyum diyor. 2021 yılı. Şimdi diyor ki asistan belaları başıma sardı. Aslı apayrı bir dert, bir de Eray var. Piramitlerde onlar da mest oluyor. Benim özel iznimle giriyorlar ama hani ben çeşitli ölçümleri yaptım. Sonra onları odalarına yolladım. Toprak örneği alın falan filan diye dedi. Herkes gibi onlar da hala Mısır piramitlerinin toprağında şifa var ve ben onu arıyorum sanıyorlar. Oysa ki ben kimsenin bakmadığı yere bakıyorum. Havaya ve ses dalgalarına. Yani onları aslında amacını çaktırmamış kimseye anlayacağımız kadarıyla. Diyor ki aradığı hücreyi bulmuş. Ses dalgaları gerçekten de bu hücre üzerinde olumlu etkide bulunmuştu. Hayatımda ilk defa mutluluktan gözlerimden yaş geldi. Ben başarmıştım. Hayatım boyunca hayalini kurduğum o büyük adam olacak ve adımı kitaplara yazdıracaktım. İstanbul'a gider gitmez bizim firmanın patent hizmetleriyle konuşmam gerekiyor. Eğer bunun birisi bile duyarsa işte o zaman hiç iyi olmaz. Uçağım birkaç saat sonra kalkacak, hazırlanmalıyım. Ve sana gelince günlük her bilim adamının illaki bir günlük kayıt defteri vardır.
Benimkini yazmak yıllarımı almıştı ama sanırım bugününe bir son vermenin, artık gerçekten kendi hayallerimi yaşamanın zamanı geldi. Seni çok derinlere gizleyeceğim ve benden başka seni bulamayacak. Ne de olsa çözdüğüm her şeyin anahtarısın. Elveda sevgili kayıp defterim demiş. Şimdi bakalım WhatsApp yazışmalarında neler var arkadaşlar. WhatsApp yazışmalarını burada görüyorsunuz. İlk önce maktulün WhatsApp'ından alınan bazı yazışmalar isimli kağıdı görüyorsunuz. Eray ile yazışması var ve Aslı, bir de Hikmet Müdür'le var. Eray'dan başlıyorum. Deniz Bey, bizi yanlış anladınız. Aslı ile aramda bir şey yok. O kendi kendine kurmuş işte. Biliyorsunuz özel durumunda. Bu sebeple ters çıkamadım ona. Tamam Eray, kes. Biliyoruz neyin olduğunu. Bir daha görürsem çok fena olur. Eşine söylerim, haberin olsun. Yok yok Deniz Bey, olur mu hiç öyle şey? Asla görüşmem daha. Tamam, İstanbul'a pazartesi sabah dönmüş olurum. Sabahtan gel ofise, çok işimiz var. Tamam Deniz Bey, orada olacağım demiş. Okey, bir şey çıkmadı. Aslı. Evde birisiyle görüşmeye utanmıyor musun? Biz asıl kendi işimize bakalım. Bana söz verdiniz işte. Ya bu Aslı'nın bu dil ne oluyor yani? Papuç gibi. Sana söyledim önce. Dünyayla paylaşmam ve patentini almam lazım. Yoksa çalarlar. Ha, Aslı'nın haberi mi var? Ne patentmiş Deniz Bey gerçekten. Bu patent her şeyden değerli. Evet, onu anladım zaten. Her şeyden değerli gerçekten. Ama birisine söz verdiyseniz onu tutmak zorundasınız. Aslı mı hasta? Ya da bunun bir esmer arkadaşı vardı. Belki de o hastadır diye düşünüyorum. Şu an devam ediyorum. Kimseye söz vermedim ben. Bekle diyorum sana sadece. Biraz bekle. Artık gerçekten söyleyecek sözüm de kalmadı size. Ben Türkiye'de önce konuşalım Aslı. Yarın dönüyorum, ofiste görüşürüz demiş. Yani Aslı tabii ki hayal kırıklığına uğramış durumda belli ki. Ama bunun için öldürür mü? Bilmiyorum yani. Çok çaresiz bir durumdaysa belki de öldürür. Devam edelim. Hikmet'le ne konuşmuşlar? Deniz, yarın dönüyorsun değil mi? Evet Hikmet Bey, yarın sabah ofisteyim. Tamam, korona vakası ile ilgili bir test yapman istendi. Bir hafta içinde bakabilir mi dediler. Tamam yaparım, sorun değil. Başka? Bu arada yeni bir temizlik görevlisi aldık işe. Dün akşam senin ofisini temizlerken bir haftadır yoksun, tozlanmıştır diyerek çekmecelerini temizlemek istemiş. Ama su dolu kovayı da masana koymuş ve yanlışlıkla biraz dökmüş. Ama merak etme, gidip baktım, önemli bir şey yoktu. Birkaç boş kağıt ve üzerinde şifre yazan bir kağıt hafif ıslanmış. Başka çekmeceye koydum. Gelince yaygara çıkarma diye söylüyorum. Bu Hikmet de sanki kendi karıştırmış da yeni gelen hizmet temizlik görevlisine laf atıyormuş, suç atıyormuş gibi hissettim. Bilemedim. Hay Allah'ım ya, beni bulur böyle şeyler. Kimse girmesin ofisime, istemiyorum. Eray temizler. Yarın gelince konuşuruz. Çok da üzülme. Bir kağıdın yarısı gitti sadece. Tamam Hikmet Bey, tamam. Görüşmek üzere. Uçağa bindiniz mi Deniz? Şimdi bineceğim. 2 saate gelirim İstanbul'a. Başım çatlıyor diye uyuyamadım.
Almadın mı uyku ilacını yanına? Doktor boşuna mı yazdı sana onu? At gece bir tane uyu işte mışıl mışıl. Aldım aldım bitirdim burada işte. Neyse gelince alırım, acelesi yok. Şimdi telefonu kapatmam lazım. Uçağa geçiyorum. Tamam, gün içinde ofise gel. Önemli işler var. İyi yolculuklar. Yani uyku hapı kullanıyormuş bizim Deniz. Buradan başka da bir şey çıkmadı gibi. Bir de Hikmet'in hala yalancı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şimdi Hikmet Karasu'nun son WhatsApp görüşmelerini görüyoruz. Asistan Eray ile konuşmuş. Eray, hayırdır erken dönmüşsünüz Mısır'dan. Ne olacak müdür bey? Klasik Deniz Bey'in tavırları işte. Zaten bizi nasıl götürdü onu da anlayamamıştım. İyi bile dayandı. Ya sorma nasıl dayandı ben de anlamadım. Yarın ofise bekliyorum o zaman. Ben yarın gelmesem Hikmet Bey. Eşimin teyzesi vefat etmiş de yarın onun cenazesine gidecektik. İyi tamam gelme, başın sağ olsun. Ama Aslı'ya söyle o kesin gelsin. Ofisi yeterince boş bıraktınız zaten. 2 gün sonra Deniz geldiği zaman ofiste ol ama. Bu direkt Mısır'dan geldiği gün eşiyle vakit geçirmiş cenazeden dolayı. Ama yine Deniz Bey'in geldiği zaman muhtemelen ofise gelmiş gözüküyor. Hizmetli Asuman. Hikmet Bey, siz iş yerine girenlere korona testi yapmıyor musunuz? O nereden çıkardın şimdi Asuman Hanım? Vallahi bu sabah Aslı Hanım ile beraber bir adam girdi iş yerine. Bu muhtemelen esmer çocuk. İki merdiven çıktı, başladı öksürmeye. Bildiğin öksürük krizi tuttu adamı. Ha, hapşırık değil öksürükmüş, pardon. Korona mıdır nedir? Test yapmadan giremezler değil mi iş yerine? Hatta peçetede birkaç damla kan gördüm arkadaşlar. Tahminim var ama susuyorum. Siz de çözün istiyorum. Millete bakacağına işine baksan Asuman. Her öksüren de ağzından kan çıkan da Covid olacak diye bir şey yok. Sıradan bir gripte bile olur öyle şeyler. Boğaz tahrişi olduysa. Siz öyle diyorsanız öyledir müdürüm. Evet, asistan Aslı ile bakıyoruz. Aslı orada mısın? Buyurun Hikmet Bey. Bu sabah kimi getirdin ofise? Yine öksürüyormuş. Ha, yok öksürüyormuş bilmem ne. Bir de hizmetliyle yüz göz yapıyorsun beni. Korona mı diye başımın etini yedi. Hayır Hikmet Bey, olur mu hiç öyle şey? Zaten girişte HES kodunu göstererek girdik. Arkadaşımız zaten 5 dakika bile durmadı. Bir şey vermem gerekiyordu. Verdim gitti hemen. Ofise kimseyi sokmayın, sizinle de uğraştırmayın beni. Aman diyorum bak hasta hasta eder bizi. İşler aksamaz ona göre. Yok Hikmet Bey, olmaz bir daha. Şu anda elimizdeki şeyleri değerlendirince eğer siz de bir idrak ettiyseniz bu WhatsApp mesajlarını, Aslı'nın bu arkadaşı akciğer hastası. Aslı belki de o yüzden doktordan rica etmiştir. Bu tedaviyi bulduğunda yardım etmesi konusunda. Doktor da ederim demiştir. Sonra da Aslı buna sinirlenmiştir. Yani şu anda en büyük şüphelimiz Eray olacağını sanmıyorum artık. Burada Aslı ve o esmer çocuk kimdi adını unuttum. Bir bakayım. Caner İnci ve Aslı bayağı şüpheli şu anda.
Biliyorsunuz ki maktulün yanında bir eczane fişi bulunmuştu. Şimdi sizlerle birlikte şuraya koyuyorum fişi. Buradaki ilaçları bir araştıralım. Küçük hücreli dışı akciğer hastaları, kanser önleyici bir ilaçtır. Evet, akciğer hastaları diyor. Doğru bir noktaya, yani bizim kendisi hasta değil çünkü ben hasta olmasam da dikkat etmekte fayda var falan yazmıştı günlüğünde adam. Bizim profesör yani. Kendisi hasta olmadığına göre bu reçete muhtemelen katile ait bir reçete. O yüzden esmer çocuk olduğunu şu anda aşırı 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 düşünmekteyim. Bu Ropinol, diğer isimler arasında Ropinol varmış. Ve biz bu doktorun kanında Ropinol bulmadık mı? Enjekte ettiği şeyin de reçetesi bu aynı zamanda galiba. Evet, bizim bu hasta muhtemelen kanser hastası diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir kağıdımız var. Bunu da buraya koyuyorum ve okuyorum. Dedektif özel görevi. Bu amirinden bir mesajdır. Çok iyi gidiyorsun dedektif. Ama sanki bir şeyler hala eksik gibi. Aslı kendisiyle ilgili bir şeyler saklıyor. WhatsApp konuşmalarına bakılırsa Eray da biliyor. Evet, şu Aslı'nın olayı yüzünden. Hani belki Aslı da hastadır. Bilişimde çalışan arkadaşlarının araştırmalarına göre Eray'ın pek kullanmıyor gibi gözüktüğü ama paylaştığı hikayelere bakınca aktif bir Instagram hesabı var. Senden istediğim şey Eray'ın Instagram hesabına girerek her şeyi incele, Aslı'nın sırrına dair bir ipucu bulmaya çalış. Instagram adresi Eray Seçkiner. Zaten siz de görüyorsunuz. İnceleyebilirsiniz. Ben fotoğrafları falan da koyarım zaten ekrana. Tam kafa dinlemelik yer diye ağaçlık bir yeri paylaşmış ama burada olay yorumlarda. Müdüre gidip söylemiş, müdüre gidip söylemiş bile. Ünlem. Aferin Eray ya. Kovulursam eğer suçlusu sensin, haberin olsun. Eray da şey demiş. Ya ne yapayım Aslı, o ilaçların ne olduğunu sordum sadece. Aralarından bazılarını biliyorum OKB için kullanılıyor. Diğerlerini bilmiyorum dedi. Bu kadar yani, büyütülecek ne var? Böyle ciddi bir sektörde psikolojik rahatsızlığı olan insanlarla çalışmak istemiyorlar biliyorsun. Umarım bir sorun çıkmaz. Yani aslında psikolojik bir hastalığı var. Antalya'dan bir anı demiş. Fotoğraf paylaşmış. Aslı da hemen yorum. Fotoğrafı eşin çekti herhalde. Müthiş. Ünlem işareti. O sırlarla dolu kızımız da geldi. Ne sırrından bahsediyorsun Allah aşkına? Bugün çekmecende işte Zaklori, Zalkori nasıl artık telaffuz ediliyorsa Temazepam, Rubraka, Parosektin gibi ilaçlar gördüm. Bunlardan bazıları OKB rahatsızlığı için kullanılmıyor mu? Hasta mısın? Evet tamam hastayım ama lütfen kimseye söyleme, sır olarak kalsın. İlaçların ne olduğunu sormak için profesöre gittim. Çekmecemde onları bulduğunu söyledim. Çok geç yani. Aferin Eray ya. Gerçekten umarım müdüre söylememiştir. Ben şimdi gidip hemen profesörü arayıp kimseye anlatmamasını söyleyeceğim. Profesör biliyor.
Müdüre de söylediğini bir sonraki postta öğreniyoruz. Burada ekstra bir şey öğrenmiyoruz. Aslı ilaç kullanıyor. Yani evet, her şeyi şu anda şey yaptık. Sadece itiraf mektubumuz duruyor burada. Her şeyi değerlendirelim ve sonrasında itiraf mektubunu okuyalım. Ben tamamen Aslı'nın esmer arkadaşını yapmış olduğunu düşünüyorum. Çünkü Aslı'dan ilaç almaya gelmişti. Aslı belki o çocuğun ilaçlarını da bulunduruyor olabilir. Buradaki bazı ilaçlar da OKB için, bazıları muhtemelen akciğer hastalığı içindir. Şimdi tek tek aratmayacağım. Öyle çıkar muhtemelen. Ama itiraf mektubunu açıyorum ve Caner çıkacağına çok eminim. Yırttım yanlışlıkla. Olsun. Evet. Wow. 2 sayfalık bir itiraf mektubu. Evet, uzatmadan okumaya başlıyorum arkadaşlar. Evet, itiraf ediyorum. Profesör Deniz'i ben öldürdüm. Ama beni yargılamadan önce lütfen dinleyin. 3 yıl önce Aslı ile tanıştık. Röntgeni çektiğim sıra tanıştığımız doğru ama devamını anlatmadım. Doktoru Aslı'nın sık sık neden karnının ağrıdığını öğrenmek için önce biraz test yapmış, sonra onlar temiz çıkınca röntgen için bana yolladı. Zaten doktor da büyük ihtimalle bunun psikolojik olduğunu ama yine de her ihtimal denemeleri gerektiğini söylemiş. Sonra zaten röntgenden de bir şey çıkmadı. OKB hastası olduğu anlaşıldı. Bunlar için ilaç tedavisine başlandı. Biz o ara Aslı ile arkadaş olduk ve sık görüşmeye başladık. Sonra da sevgili olduk. Birkaç ay sonra da Aslı Profesör Deniz'in yanında işe girdi. Başlarda her şey normaldi. Ben de Aslı da işlerimizden memnunduk. Ama son yıla geldiğimiz zaman ben acı bir şey öğrendim. Kanser olduğumu demiştim arkadaşlar. Belki bilirsiniz, erkeklere özel prostat kanserini. Allah'tan ilk evreleri olduğu için müdahale erken yapıldı. Tedavi görerek en minimum düzeye indirmeyi başardık. Tam kurtuldum kurtulacağım derken bu kanser belası akciğerlerime sıçradı. Meğerse prostat kanseri sıklıkla akciğere de sıçrayıp orayı da kanser edebiliyormuş. İşte bu benim için çok kötü oldu. Ve bunu öğrenip de Aslı'yı eve çağırdım ve onu kucağımda ağladığım sırada bana bir şey söyledi. Profesör Deniz'in Mısır piramitleriyle uğraştığını ve gizlice notlarına baktığı sırada hastalıklara iyi geldiğini ve bu yılda giderken kanser hücrelerini götürerek deneyeceğini söyledi. Aslı buradan biliyormuş. Eğer işe yararsa sen de kurtulabilirsin dedi. O düştüğüm karanlıktan öyle bir umutla ayağa kalktım ki anlatamam. Tamam dedim. O zaman ne yapmalıyız? Aslı profesörün çok ketum olduğunu ama yine de vicdanlı olduğunu düşündüğünü söyledi. Ona ulaşmak zor bile olsa belki Eray bir şey biliyordur. Önce onun ağzından laf almaya çalışırım dedim. İşte tam da orada bir oyunun içine girdik.
Gerçi ben böyle istememiştim ama Aslı Eray'dan hoşlanıyor gibi davranmaya başladı. Ona yakınlaşmaya çalıştı. Hep profesör ile ilgili şeyler soruyor ama Eray da bilmediğini iddia ediyordu. Ve sonra dayanamayıp bir akşam benim için profesörün evine gitti. Ona benden ve hastalığımdan bahsetmiş. İstemese de notlarını gördüğünü, Mısır piramitlerinin kansere deva olabileceğini bildiğini söylemiş. Bildiğiniz ona yalvarmış. Profesör güç bela da olsa tamam, eğer kanser hücrelerine olumlu tepki alırsam Caner üzerine deneyebiliriz demiş. Aslı da söz değil mi hocam demiş. Profesör de söz demiş. O gün yanından ayrılır ayrılmaz yanına geldi ve her şeyi bana anlattı. Yani burada umut vermiş profesör. Ama bir yandan da hayatını buna adadığı için patentini almak istemiş. Yani iki tarafı da anlayabiliriz diye düşünüyorum. Eray'ı kıskanıyordum ama önceliğim hastalığımda, yeter ki deva bulayım, kim kiminle beraber oluyorsa olsun diye düşündüm. Çünkü Aslı bana yardımcı oluyordu evet ama gözü Eray'daydı. Çünkü Eray bir şey bilmediği halde onunla takılmaya devam ediyordu. Biraz da kıskanıyormuş. Bu kadınlar böyle işte, güçsüz ve zayıfsanız hemen başkasına giderler. Umurumda mıydı? Hayır değildi. Bana ilaç getirsin yeterdi. Sonra ne hali varsa görür diyordum. Sonunda Mısır'a gittiler. Ben yerimde duramıyorum. Allah'ım diyorum, hissediyorum bu iş olacak. Tabii sürekli Aslı ile mesajlaşıyorduk. Bir akşam profesörün odasına gitmiş. Ne oldu? Oldu mu diye sormuş. Bizim ilk başlarda bu Karim'in profesörün odasına da gidiyor, Eray'ın odasına da gidiyor dediği kısım bu. O da ofise dönüp deney yapmadan bilemem demiş. Aslı buldunuz biliyorum, beni kandırmayın tarzı sormuş. Ama hani profesör önce patent almam lazım. Aslı da delirmiş tabii. Profesör de onu odasından kovmuş. Bu kız gerçekten salak. Köprüyü geçene kadar ayıya dayı desene. Neyse işte öbür gün bayağı içmiş, bana mesaj attı. Yok işte sana acıdığım için seninle beraberim. Ben aslında Eray'ı seviyorum falan dedi. Cevap yazmadım çünkü bildiğim şeyleri söylüyordu. İşim bitmemişti daha onunla. Sonra Mısır'dan döndüler. İstanbul'da bana mesaj atıp özür diledi. Onu affettiğim falan yoktu ama bana ilaç temin edecekti. Onları almak için affetmiş gibi yaptım. Önce bir kafeye gittik, biraz konuştuk. Sonra ben daha fazla ayakta duramayacağım, eve gitmem lazım dedim. Gitmeden önce ofisten ilaçlarını vereyim dedi. Eray da ofiste yok, bugün rahatça girer alırsın. Ofise girince merdivenleri çıkarken öksürük krizi tuttu. Elindeki peçete biraz kan oldu. Güvenlik görevlisi vardı orada. Aslı çaktırmamaya çalıştı ama Aslı bu da ne demiş? Sonra Caner ne sanıyorsun sen, kanser olduğu yerde sayıyor mu? Hani bir sonraki aşamaya geçiyor, öleceğim ya da kemoterapi işe yarasın diye dua edeceğim dedi. O da saçmalama falan dedi. Ben de ilaçları aldım ve eve döndüm. Aslı profesöre yazmış ve yine olumlu geri dönüş alamamıştı. Son çare ben de Aslı'dan onun ev adresini ve döneceği günü öğrendim.
Sabah erkenden eve gidecek, bir de ben konuşacaktım onunla. Tamam biliyorum, yanımda şırınga ve uyuşturucu götürdüm. Artık kaybedecek bir şeyim yoktu. Ya bana yardım edecekti ya da ben o formül müdür, ilaç mıdır her neyse bulmasını bilirdim. Evine gittim ve kapıyı çaldım. Beni sabahın köründe görünce şaşırdı tabii. Kendisi de yeni gelmişti, belliydi. Beni tıpçılar gününden zaten bir kere görmüştü. Aslı da kanser olduğumdan bahsetmişti. O da bana acıdı tabii. En nefret ettiğim duygu şu. Neyse, sizinle bir şey konuşmak istiyorum dedim. O da tabii içeri gel Caner. Ama zaten Aslı'ya da söyledim. Patent almadan seni tedavi edersem herkes bunu öğrenmiş olur ve Mısır piramitlerinin gizemini duyan oraya koşmaya başlar. Patent almak da yaklaşık 6 ay sürer. Siz şaka mı yapıyorsunuz? İki kanserim birden var. İkisi de ilerlemeye başladı. Sizce 6 ay ömrüm varmış gibi mi duruyor dedim. Ben ne yapabilirim Caner? Evet, üzücü bir durum ama ben de hayatımı ve yıllarımı buna adadım. Sen de beni anla dedi ukala bir tavırla. İşte tam o sırada kan beynime sıçradı. Daha salona yeni varmış olan profesörün koluna sapladım şırıngayı. Ardından boynuna vurdum ki yere çabuk düşsün. Tabii ilaç çok etkili olduğu için ne oluyor bile demeye kalmadan yere düştü. Şimdi tek yapmam gereken her yeri aramaktı. Tabii profesörün ofisine gittim hemen. Orada aradığınız her şey var. İlk önce bir dezenfektan ile pardon. İlk önce bir çift eldiven aldım, giydim. Çünkü delil bırakmak istemiyordum. Sonra dokunduğum birkaç yeri dezenfektan ile sildim. Sıra ofisi araştırmaya gelmişti. Her yeri deli gibi dağıtmaya, bir şeyler aramaya çalıştım. Aslı bana profesörün kilitli bir kutusu olduğundan, içinde şifrelerle ilgili bir şeyler sakladığından bahsetmişti. Tabi sadece bilgisayarını da alıp kaçabilirdim ama şifreler olmadan bir işime yaramazdı. Sonra içeriden bir ses geldi. Hemen gidip baktığımda profesör sendeleyerek ayağa kalkmış, mutfaktan bir bıçak alarak bana doğru geliyordu. Çok panikledim. Demek ki ilacın dozunu doğru ayarlayamamıştım ki hemen uyanmış. Evet, ben hastaydım ve biraz güçsüzdüm ama eşittik. O da uyansa bile uyuşturucu etkisi geçmediği için ancak sallanarak yürüyebiliyordum. Önce elimle bir sandalye aldım, onu itmeye çalıştım. Sonra küçük koltuklara çarpıp sendeledim. Tekrar ayağa kalkıp yanıma gelmeye başladı. Korkudan ve panikten ne yapacağımı bilemedim. Elimdeki sandalyeyi rastgele savurmaya başladım. Hole geldiğimizde ise sandalyeyle bir manevra yapıp onu köşe duvara sıkıştırdım. O ise hala bana bıçağı sallamaya çalışıyordu. Sandalyeyle sert bir darbe indirerek onu bayıltmayı düşündüm. Ama bu kadar didişmeye ben de yorgun düşmüştüm. İstediğim kadar sert vuramadım. Yine elindeki bıçağı düşürmeyi başardım. O da vurunca biraz sersemlemişti. Tam o anda profesörün telefonu çaldı. Çok paniklemiştim ve işte o zaman yaptım. Çünkü bunun bir geri dönüşü yoktu. Bıçağı onun eline tutuşturdum ve bıçağın ucunu ona doğru döndürerek karnına soktum. O an zaten sırt üstü yere düştü. Yani onun elini kullanıp sokmuş zaten.
Ne yaptım ben diyemeden profesörün telefonu tekrar çaldı. Yakalanacağım hissiyle ofise geri dönüp karıştırmaya cesaret edemedim. Ofisinde masanın üzerinde bulunan bilgisayarı aldığım gibi çıktım oradan. Eldivenleri de cebime koydum. Eve gidince üstüne kimyasallar dökerek yaktım. Evde ise bilgisayara girmeye başardım bir şekilde. Ama iş yeriyle ilgili bir ton ıvır zıvır vardı. Doğru bilgisayarı alamamıştım sanırım. Geri dönmeyi düşündüm ama çoktan bulunmuştur diye bir şey yapamadım. Cebimdeki eczacı faturasını da orada düşürmüşüm. Sanırım beni ele veren en büyük delil buydu. Evet. Ama pişman değilim çünkü böyle bencil herifler dünyadan silinmeli. Evet. Gerçekten çok uzun bir mektup olmuş. Okurken çok sıkıldım. <laughs> Umarım sizi de çok sıkmamışımdır. Ama bunu da burada bitirmiş olduk, öğrendik. Bence Caner'i ele veren şey, yani evet eczacı faturası çok önemli bir delildi. Ama bu öksürme ve akciğer hastalığının olduğunu anlamamız kısmı da gerçekten Caner'i ele veren bir şeydi. Bu video zaten sandığımdan uzun sürdü, yarım saate biter diyordum. Ama daha fazla uzatmayacağım. Kesiyorum burada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer bu tarz videoları beğendiyseniz tekrardan böyle bir cinayet dosyası alıp birlikte çözebiliriz. Yorumlarda yazmanız yeterli olacaktır. İyi günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.